Merhaba dostlar. Doğanın Reçetesi'ne hoş geldiniz. Son günlerde çevrenizde sıkça hasta olan, boğaz ağrısı, kuru öksürük ya da yüksek ateş şikayetleri yaşayan insanlar fark etmiş olabilirsiniz. Grip mi, soğuk algınlığı mı, yoksa yeni bir virüs mü diye herkes kendi kendine soruyor. Aslında önemli olan adından çok, vücudumuzu nasıl güçlü tutacağımız. Çünkü virüslerin adı değişse de, korunmanın temeli hep aynı, güçlü bir bağışıklık sistemi. Son birkaç yılda hepimiz öğrendik ki, bağışıklık sadece bir kelime değil, yaşam biçimi. Yeterli uyku, doğru beslenme, stres yönetimi ve doğal destekler bir araya geldiğinde, vücudumuzun savunma hattı inanılmaz şekilde güçleniyor. Bu video sizi korkutmak için değil, doğayla yeniden bağlantı kurmanız için hazırlandı. Bugün konuşacaklarımız, vücudunuzun direncini doğal yollarla nasıl artırabileceğinizi gösterecek. Önce en temel adımla başlayalım, C vitamini. Bu vitamin, bağışıklık sisteminin ana direklerinden biridir. Limon, portakal, kivi, kuşburnu ve brokoli gibi besinler, hem güçlü antioksidanlardır, hem de hücreleri serbest radikallere karşı korur. Sabahları bir bardak ılık limonlu su içmek bile bağışıklık hücrelerini harekete geçirir. Fakat burada önemli olan sürekliliktir. Bir hafta değil, yaşam tarzı haline getirmek gerekir. Bir diğer güçlü destek zerdeçal. İçeriğindeki kurkumin, vücuttaki iltihapla savaşır ve doğal savunmayı güçlendirir. En iyi emilim için zerdeçalı karabiberle birlikte tüketmek gerekir. Küçük bir ipucu. Her sabah bir çay kaşığı zerdeçalı ılık süt veya bitki çayıyla karıştırarak içebilirsiniz. Bu özellikle boğaz ağrısı veya kas yorgunluğu hissedildiğinde harika bir doğal koruyucudur. Sırada zencefil var. Antiviral, antibakteriyel ve antiinflamatuar özellikleriyle vücudun en güçlü dostlarından biridir. Taze zencefili rendeleyip limon ve bal ile karıştırmak hem boğazı yumuşatır hem de öksürüğü hafifletir. Gün içinde ılık suda birkaç dilim zencefil bekletip içmek, özellikle salgın dönemlerinde doğal bir kalkan oluşturur. Bir diğer etkili bitki ise kekik. Kekik yağı veya çayı güçlü bir antiseptiktir. Solunum yollarındaki mikropları azaltır ve vücut direncini artırır. Ancak yağ doğrudan değil, birkaç damla zeytinyağıyla seyrelterek kullanmak gerekir. Kekik çayı ise günde bir bardaktan fazla içilmemelidir. Fazlası mideyi rahatsız edebilir. Doğada bile doz önemlidir. Az ama düzenli kullanım en doğrusudur. Ve tabii ki propolis. Arıların ürettiği bu mucizevi madde, virüs ve bakterilere karşı doğal bir koruyucudur. Bağışıklık hücrelerini aktive eder ve boğaz enfeksiyonlarında hızlı iyileşme sağlar. Suya veya bala birkaç damla eklenerek kullanılabilir. Ancak çocuklarda ve hamilelerde kullanım öncesi doktora danışmak önemlidir.
Bu dönemde unutmamanız gereken bir diğer şey de su tüketimi. Yeterince su içmek, vücudun toksinleri atmasını ve savunma hücrelerinin doğru çalışmasını sağlar. Özellikle sabahları aç karnına içilen bir bardak ılık su, metabolizmayı canlandırır. Ayrıca düzenli nefes almak da bağışıklığı güçlendirir. Derin nefesler ciğerleri açar, oksijen dolaşımını artırır ve stres hormonlarını düşürür. Çünkü stres, bağışıklık sisteminin sessiz düşmanıdır. Ne kadar sakin, dengeli ve huzurlu hissederseniz, vücudunuzun direnci de o kadar artar. Doğal destekler kadar, ruhsal dengeyi korumak da bu süreçte en az fiziksel sağlık kadar önemlidir. Doğal destekleri anlattık ama işin en kritik kısmı günlük alışkanlıklar. Çünkü bağışıklık sistemi, yalnızca vitaminlerle değil hayat tarzımızla da şekillenir. En basitinden, her gün on beş dakika yürüyüş yapmak bile kan dolaşımını hızlandırır, akciğerleri güçlendirir ve stres hormonlarını azaltır. Evinizi sık sık havalandırın, taze hava, vücudun oksijen dengesini korur ve virüslerin çoğalmasını zorlaştırır. Bir diğer önemli alışkanlık uyku düzenidir. Bağışıklık sisteminizin tamir zamanı uykudur. Gece saat yirmi üç ile sıfır üç arası, vücudun en fazla yenilendiği saatlerdir. Bu saatlerde kaliteli bir uyku uyumak, enfeksiyonlara karşı doğal koruma sağlar. Eğer uykuya dalmakta zorlanıyorsanız, lavanta çayı ya da melisa gibi rahatlatıcı bitkileri deneyebilirsiniz. Sürekli yorgun hissediyorsanız, belki de bedeniniz sadece biraz dinlenmek istiyordur. Gelelim beslenmeye. Hazır gıdalardan, aşırı tuz ve şekerden uzak durmak, bağışıklık hücrelerinin dengesini korur. Mevsim sebzeleriyle beslenmek, hem vitamin hem mineral yönünden sizi destekler. Özellikle kış aylarında çorba, sarımsak, soğan ve zencefil gibi doğal antibiyotikler sofranızın olmazsa olmazı olmalı. Bol su içmeyi unutmayın. Su, vücuttaki toksinleri atar ve hücrelerin savunma sistemini aktif tutar. Bir diğer fark yaratan alışkanlık, gülümsemek ve stresle baş etmek. Stres, bağışıklığı sessizce düşüren en güçlü etkendir. Günlük haber akışına boğulmak yerine biraz uzaklaşın. Sevdiğiniz bir müziği dinleyin, doğada kısa bir yürüyüş yapın ya da sadece birkaç dakika sessizce nefes alın. Bu, hem zihni hem bedeni rahatlatır. Unutmayın, zihin ne kadar sakin olursa, beden de o kadar güçlüdür. Ellerinizi sık sık yıkamak, dışarıdan geldiğinizde burnunuzu tuzlu suyla temizlemek gibi küçük alışkanlıklar da büyük fark yaratır. Bu dönemde ayrıca D vitamini seviyenizi de ihmal etmeyin. Güneş ışığı, bağışıklık hücrelerini aktive eden en doğal kaynaktır. Her gün en az on beş dakika gün ışığında vakit geçirmek, hem ruh halini hem de bağışıklık sistemini olumlu etkiler. Eğer hava soğuksa bile, pencere kenarında kısa süreli güneş teması yeterli olabilir. C vitamini, D vitamini ve çinko içeren doğal besinleri düzenli olarak almak, bağışıklık sistemini daha hızlı tepki verir hale getirir.
Bir başka küçük ama güçlü destek ise probiyotiklerdir. Ev yapımı yoğurt, kefir ve fermente sebzeler, bağırsak florasını koruyarak vücudun savunma hattını güçlendirir. Bağışıklığın büyük bölümü bağırsakta başlar, bu yüzden sindirim sisteminizi ihmal etmeyin. Küçük adımlarla ilerleyin. Çünkü güçlü bağışıklık büyük değişikliklerle değil, düzenli alışkanlıklarla inşa edilir. Ancak unutmayın, hiçbir doğal yöntem tek başına mucize yaratmaz. Önemli olan sürekliliktir. Küçük ama istikrarlı adımlar. Ve şimdi gelelim en önemli noktaya. Sağlık, yalnızca hastalıkları önlemek değil, beden, zihin ve ruh dengesini birlikte koruyabilmektir. Kendinize şefkat gösterin, bedeninizi dinleyin, doğanın ritmine ayak uydurun. Bu dönemde korkuya değil farkındalığa tutunun. Çünkü doğa bize her zaman şifanın en saf halini sunar. Yeter ki biz onun dilini duymayı bilelim. Peki siz bu dönemde bağışıklığınızı güçlendirmek için neler yapıyorsunuz? Yorumlarda paylaşın ki herkes birbirinden ilham alsın. Videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı ve Doğanın Reçetesi'ne abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda yeniden doğanın gücüyle buluşmak dileğiyle. Sağlıkla, huzurla ve dengeyle kalın.